Gençler hoş geldiniz. AYT rehberlerine tam gaz devam ediyoruz. Bugün de fen derslerinin babası olan fiziği konuşacağız. AYT Fizik Nasıl Çalışılır videosuyla beraberiz. Her rehber videomuzda olduğu gibi öncelikle ne zaman başlamalısın ve nasıl çalışmalısın gibi majör başlıklarımızı konuşuyoruz. Sonrasında da biraz daha ders özelindeki daha küçük başlıklarımızla devam ediyoruz. Şimdi gençler, ne zaman başlamalısın meselesiyle başlarsak ben tekrar ve tekrar söylüyorum çünkü bunun inanılmaz önemli olduğunu düşünüyorum. TYT Fizik'te bağlayıcı denilen konuları bitirdikten sonra AYT Fizik yolculuğunun hemen başlaması gerekiyor. Yani burada beklemeye dair hiçbir şeyi kabul bile etmemek lazım. Çünkü TYT Fizik gençler verilen efor ve getirdiği puan dengesinde YKS'nin en kötü dersi. Çünkü TYT Fizik'in optik gibi, dalgalar gibi çok zor biten konuları var. Çünkü TYT Fizik'in yapılsa da nete dönüşmesi çok zor olan, yani bitse de nete dönüşmesi çok zor olan kaldırma kuvveti, basınç gibi konuları var. Ben bunların zaten sayısal hesaplamasını da yapıp TYT Fizik rehberinde sizlere anlatıyorum biliyorsunuz. Bunlardan ötürü TYT Fizik verilen efor ve getirdiği puan dengesi açısından YKS'nin en kötü dersi. Bu yüzden de gençler izleyebileceğimiz iki tane yol haritası var. TYT Fizik'teki bağlayıcı konuları bitiriyoruz. Bağlayıcı konular bittikten sonra AYT'ye hemen başlıyoruz. Bakın burada bir şart yok. Kesinlikle direkt başlıyoruz. Buradan sonrasında dilerseniz AYT fiziği ilerletirken TYT fiziğin bağlayıcı olmayan konularını da yavaştan götürebilirsiniz. İsterseniz de AYT fiziği komple bitirip o kalan TYT fizik konularına AYT fiziğin sonunda bakabilirsiniz. İki yolda okey. Bence daha stratejik olan, daha analitik ve mantıklı olan şey zaten TYT fiziğin bu sıkıntılı konularını AYT fiziğin komple sonuna bırakmak. Fakat birçoğunuz sene boyunca ya da önemli bir noktaya kadar TYT fizik netlerinizin düşük kalmasına dayanamayacağınız için elbette beraber götürmek isteyeceksiniz. Ancak beraber götürseniz bile ne olursa AYT fiziğe başlayın. Söyleyeceklerim bu kadar yani. Bu bitirmemiz gereken bağlayıcı konular nedir? Fizik bilimine giriş çok bağlayıcı değil, orta bağlayıcı gibi düşünebiliriz. Madde ve özellikleri, kuvvet, hareket ve iş güç enerji. Şunları bitirdikten sonra direkt olarak 11. sınıf fiziğiyle AYT fizik yolculuğumuza başlıyoruz. Gelelim gençler nasıl çalışmalısın başlığına. Burayı hem hoca olarak hem de kitap olarak konuşacağız. Hoca olarak benim çok çok güvendiğim, çok çok beğendiğim 4 tane isim var. Bunlar Erten Sinan Şahin, Özcan Aykın, Altuğ Güneş ve de VIP Fizik. Bu hocalardan herhangi bir tanesini gözünüz kapalı dinleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Tabii ki bunların haricinde de YouTube'da Derya Deniz, yani biliyorsunuz bir sürü iyi hoca var, bir sürü iyi anlatım var. Benim bilmediğim, görmediğim veya ben bilsem de görsem de bana anlatımı çok iyi gelmemesine rağmen sana çok iyi gelebilecek bir sürü hoca var. Onlardan herhangi bir tanesiyle de fizik yolculuğunu zaten yürütebilirsin. Burada sadece ufak bir parantez açıp şunu belirteyim. Ertan Hoca çok uzun süredir YouTube'a içerik atmıyordu. Benim kendi sınav senemde en çok faydalandığım hocadır kendisi. Zaten hoca ODTÜ'lü bir fizikçi. Bu yüzden ders olan bakış açısı tam anlamıyla süper diyebilirim. Eğer ki farklı bir alternatif arıyorsanız Ertan Hoca'nın anlatımına göz atmanızı tavsiye ederim naçizane. Hoca kısmı böyleydi. Gelelim kitap noktasına. İlk olarak VDD işini konuşalım. Şimdi gerçekten VDD önermek birazcık riskli bir durum. Çünkü şöyle izah edeyim. Yayınlar bir kitaba bir grup olarak uğraşıyor, tamam mı? Yani bir kitabı çıkarırken mesela 20 hoca, 15 hoca, 10 hoca yayına göre değişiyor, uğraşıyor. Ancak VDD genelde tek bir hocanın elinden çıktığından ötürü her hocanın VDD'sini önermek riskli yani. Çok hani her VDD'ye güvenemiyorsun. Fakat şunu söyleyebilirim ki burada saydığım isimlerin VDD'lerini ben biliyorum, inceledim ve beğeniyorum. Gerçekten iyi kitaplar. O yüzden Bir böyle yazarak çizerek bu dersi takip etmeye ihtiyacınız varsa saydığım hocaların VDD'sini kullanabilirsiniz. Başka bir hocadan dersi dinleyecekseniz de VDD'yi mutlaka inceleyerek içine bakarak almanızı tavsiye ederim. Birçok ders opsiyonel bırakılabilir ancak tekrar diyorum, fizik biraz daha böyle yazarak çizerek öğrenmenin ön planda olduğu bir ders olduğu için bu hocaların VDD'si de gerçekten kaliteli olduğu için VDD'lerini kullanabilirsiniz eğer ki maddi olarak herhangi bir sıkıntı yoksa. Burası haricinde soru bankası olarak eğer ki dersi iyi bir şekilde dinlerseniz iki tane soru bankası çok çok yeterli olacaktır. Sayı birazcık az gelmiş olabilir, şaşırmayın. Dediğim gibi dersi iyi dinlerseniz, yani konuyu güzel bir şekilde oturtursanız, kavramları öğrenirseniz, konuların arasındaki ilişkileri güzel bir şekilde kurarsanız iki tane soru bankasıyla çok rahat çıkacak AYT fizik sorularını halledebilirsiniz. İlk kitap olarak, birinci kitap olarak benim en güçlü seçeneklerim Erten Sinan Şahin'in kendi kitabı ve de 3, 4, 5, ikisi de olur, hiç fark etmez. Kitapları açarsanız içlerine bakarsınız. Oldukça güzel kitaplar. İkisinden bir tanesini birinci kitabınız olarak alabilirsiniz. İkinci kitap olarak da benim size sunacağım seçenekler 3D ya da Aydın'dan bir tanesi olabilir. Burada 3D'yi de birazcık daha önde buluyorum. Onu da eklemiş olayım. Şimdi ana konularımızı hallettik. Biraz daha dediğim gibi ufak başlıklara geçeceğiz. Ancak zaten farkı yaratan şeyin arkadaşlar buradaki ufak başlıklar olduğunu düşünüyorum. Ders rehberlerinin zaten izlenmelerine baktığımda, işte videoyu insanların nerede kapattığına vesaire baktığımda çok net bir şekilde görülüyor ki ana başlıkları çoğu kitle alıyor ve de ufak başlıkları es geçiyor. Ancak zaten hangi hocaların dinleneceği, işte hangi kitapların çözüleceği, bunlar bilmiyorum hepinizin bildiği şeyler olduğunu düşünüyorum. Burada ben de gidip zaten size uzaydan bir şey çıkarmıyorum. Yani işte örnek veriyorum, Özcan Aykın dinledin, 3 4 5 çözdün, 3D çözdün. Ah hani uzaydan gelen bir bilgi değil, anladın mı demek istediğimi? Zaten hemen hemen herkesin söylediği, ortak kaynaklarda bulabileceğin şeyler. Biraz daha dersteki başarını arttıran şey burada az sonra konuşacağımız ufak başlıklara dikkat edip etmemen. Asıl dinlenmesi gereken kısmı zaten burası olduğunu düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi bence esas buraya önemi göstermelisin. Şimdi ilk başlığımız konu büyük soru. Aslında bu fen derslerinin hepsinde geçerli bir başlık. Gençler, ÖSYM artık yıllar geçtikçe, yani her sınavda konunun önemini arttırıyor. Öğrencinin konuyu iyi bir şekilde bilmesinin önemini arttırıyor ve de soru pratiğinin önemini kısıyor. Tabii ki şunu demek istemiyorum. Soru pratiği önemsiz. Böyle bir şey asla söylemiyorum. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bundan 10 yıl önce sınavlara şöyle çalışılıyordu. Çok ufak bir ders anlatımı üzerine inanılmaz fazla kaynak. Yani emin olun bundan 10 sene önceki abileriniz, ablalarınız, 10 sene önceki derece öğrencileri sizin şu anda çözdüğünüz kaynak sayılarının 2, 3, 4 katı kaynak çözüyorlardı. Soru tipleri daha basitti. Maksat görebildiğin kadar soru tipi görüp sınavda hiçbir soru tipini kaçırmamaktı. Artık biraz daha olay şuraya geldi. Konuyu çok iyi bil, kazanımları çok iyi bil, alt başlıkları çok iyi bil, kavramları çok iyi bil, fen derslerinde özellikle ve de sınırlı sayıda soru tipiyle bunları pratikleştir, pratik haline getir daha doğrusu. Devamında da sınava gir, AYT fiziği fulle çık. Artık sınav biraz daha buraya geldi ve her geçen sene buraya doğru gitmeye devam ediyor. Bu yüzden zaten ben de ilk soru bankasıyla sınırlı kıldım. Dersi çalışırken de konu anlatım kısmına olabildiğince fazla önem vermeniz gerekiyor. Anlamayacağınız bir seviyeye, o hızı manasız bir seviyeye çekmeden çok çok önem vererek, tüm kavramların altını doldurarak, not alarak ve tüm ilişkileri güzel bir şekilde kurarak ders dinlemeniz gerekiyor. Eğer zaten bunu yaparsanız öyle aman aman soru çözmeden de 3 tane, 4 tane, 5 tane, 10 tane kitap çözmeden de çok rahat bir şekilde dinlediğiniz fen dersini fullleyebilirsiniz. Ancak tekrar ve tekrar altını çiziyorum. ÖSYM'nin geldiği noktada konu hakimiyeti soru pratiğinden daha önemli bir noktada, en azından fen dersleri için. Bu yüzden konuyu iyi dinlemeden bu işin olmayacağını bilin yani. İkinci başlığımız gençler, fizikten korkmanıza emin olun hiç gerek yok. Fizikten korkmanızın tek sebebi şu.
Genel olarak ülkede fizik yapılamamasının tek sebebi şu. Dediğim üzere sorular artık eski tip olmamasına rağmen, artık konuyu bilmenin önemi artmasına rağmen fizik halen eski tarzda formüle dayalı, ezbere dayalı, ezberci bir mantıkla anlatılıyor, tamam mı? Farklı bir şekilde anlatılıyor. Önünüze çıkan soru tipleri farklı. Önünüze çıkan soru tipleri sizden ezber yapmamanızı istiyor. Mantık çerçevesinde yeni yollar üretmenizi istiyor. Size öğretilen fizik tamamen rakamlara dayalı, sayısal ve ezberci. Bu şekilde öğretildiği için de siz sınavlarda, soru bankalarında karşınıza gelen fizik sorularını yapamıyorsunuz veya zorlanıyorsunuz. Bu da elbette bir ön yargıya ve korkuya sebebiyet veriyor. Ancak burada şunu garanti edebilirim ki YouTube hocaları gerçekten çok iyi. YouTube hocaları gerçekten çok nedensel anlatıyor. YouTube hocaları ezberletmiyor. Bundan emin olabilirsiniz. Yani çevrenizdeki fizikçiler kötüyse, kötü olmak zorunda değil bu arada. Bunu hep söylerim. Yani iyi hocalar var, iyi öğretmenler, işini hakkıyla yapan insanlar var. Fakat çevrenizdeki fizikçiler kötü olsa dahi YouTube'daki fizikçiler iyi. Fiziği ezberci öğrenmek zorunda değilsiniz. Mantığını kavrayamamak zorunda değilsiniz. Fizikten korkmak zorunda değilsiniz. Buradaki hocalarınızı can kulağıyla dinlerseniz eminim ki şu anki müfredata, şu an olması gereken tarza yakın ve uygun bir şekilde fizik dersinizi öğretecekler ve sizin herhangi bir sorununuz kalmayacak. Bu yüzden fizikten korkmayın. Fizikten sadece ezber yapanlar korkmalı. Fiziği nedensel ve mantık çerçevesi içinde öğrenen kimsenin fizikten korkmasına gerek yok. Zaten gelen sorular sorulan düzeyde ortada, yani aşikar. Bir diğer başlığımız formül ezberleme meselesi. Şimdi gençler, ben fizik formüllerini otursam her bir formülü kağıda döksem belki de lise fiziğinde yüzlerce formül var. Belki bin küsür formül vardır. Fakat bu formüllerin %99.9'unu ezberlemenize hiç gerek yok. Formül dediğiniz şey arkadaşlar türetiliyor ve siz bir formülün nasıl türetildiğini öğrenirseniz o formülü ezberlemenize hiç gerek kalmaz ve de asla unutmazsınız. Herhangi bir anda o formüle ihtiyacınız olursa mantığını hatırlarsınız, formülünüzü türetirsiniz ve de kullanarak yolunuza devam edersiniz. Tabii ki bilmemiz gereken bazı temel formüller var. Mesela mekanikte F eşittir ma'yı tabii ki bileceğiz. Enerji formüllerinin en basit hallerini tabii ki bileceğiz. Ancak buradan ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Geriye kalan devasa formül havuzunun %99.9'u temel formülleri ve de mantığı bildiğinizde türetiliyor. Bunun en güzel örneği atışlar konusudur. Atışlar formülleri yazarsanız internete önünüze belki 50, 60, 70 tane formül çıkar. Her şeyin bir formülü var atışlarda güya. Ancak sadece ve sadece temel mekanik formülleri ve de atışın en temel bir formülüyle geriye kalan tüm formüller çıkartılabiliyor. Yani atışlardaki o 50, 60, 70 tane formülün hiçbirini ezberlemenize gerek yok. Sadece işin mantığını kavradığınızda ve de temel formülleri bildiğinizde ihtiyacınız olan formülü ihtiyacınız olduğu anda türetebiliyorsunuz, üretebiliyorsunuz. Bu elektrikte de böyle, manyetizmada da böyle, fiziğin her alanında da böyle. O yüzden gençler formülleri olabildiğince ezberlemeyin. Formül ezberlemekten kaçının. Her zaman temel formüllerle mantığını anlayarak onu türetmeye çalışın. Böyle olursa zaten çok daha az risk almış oluyorsunuz. Bir diğer başlığımız fizik demek kavram demek. Yani günümüzde şu anki ÖSYM'nin bakış açısına göre fizik demek kavram demek. Kavramları iyi bilen fiziğe gerçekten kelimenin tam anlamıyla hükmediyor. Soru dahi kaçırmıyor. Bunun tam aksi yönünde de ezberci çalışıp kavramların altını boş bırakanları da ÖSYM sorduğu kavram temelli soru tipleriyle yatırıyor. O yüzden kavramları mükemmel bir şekilde öğrenmen gerekiyor. Aklına bir kavram takıldığında bunun üzerine gidip öğrenene kadar içinin rahat etmemesi gerekiyor. Yani o kavramı öğrenene kadar, gerçekten tam anlamıyla mantığını kavrayana kadar peşini bırakmaman gerekiyor. Burada da en güzel yollardan bir tanesi YouTube. Hatta benim burada sana vereceğim bir bonus playlist var. Ertan Hoca'nın eski bir playlisti var. Kavram yanılgıları diye. Yenisini çekecek mi bilmiyorum. Ancak eski playlist de gayet iş görüyor.
Fizikte, lise fiziğinde kafana takılan birçok şeyin cevabını hoca zaten zamanında hani öğrencilerden bu feedbackleri aldığı için o playlist'te çekmiş, anlatmış ve orada duruyor. Kavram yanılgıları ismi bu. İşte mesela eylemsizlik gibi, sürtünme kuvveti gibi, birazcık daha böyle soyut olup öğrencilerin anlamakta güçlük çektiği birçok konudaki kavramları o playlist'te açıklıyor. O playlist'te bulamadığın bir şey olursa da YouTube Derya Deniz her türlü bulursun. Sadece araştırman gerekiyor. Ama ne olursa olsun öğrenme aşamasında kavramların altını doldurman gerekiyor ve de kafana takılan bir şey olursa, yani kafana tam yatmayıp böyle formülü ezberleyeyim geçeyim noktasına gelirsen bunu asla yapmaman ve o kavramın peşine düşüp gerçekten ne anlama geldiğini öğrenmen gerekiyor. Son olarak gelelim branş denemelerine. AYT fen derslerinde şöyle bir sıralama düşünebilirsiniz. Konu en büyükle, ondan sonra soru bankası, ondan sonra branş denemesi gibi. Yani hemen hemen %99.9'unuzun denemeye daha çok yolu var. Denemeye çok uzaksınız. Fakat ben şimdiden bazı belli başlı denemeler vereceğim. Bu sıradan şaşmayın. Konularınızı çok güzel bir şekilde öğrenin. İki tane soru bankasından hakkını vererek bu işi götürün. Ondan sonra denemelerinize başlayabilirsiniz. Denemeye geçmek için kesinlikle özellikle AYT'de acele etmeyin. Denemeleri verecek olursak da kolaydan zora şuradan başlıyor. Hız ve Renk 3, 4, 5, 3'te Özcan Aykın, ESŞ, Aydın, Apotemi. Bu sırayla dediğim gibi denemelerinizi kullanabilirsiniz. Bu kadar deneme bu arada fazla. Bunların hepsini çözmenize kesinlikle gerek yok. İçinden beğendiklerinizi çözün diye sadece şey söylüyorum, hani böyle spektrum olarak vermeye çalışıyorum ki sen beğendiklerine dair bir böyle kombinasyon yapıp onları tercih edebilirsin. Benim mutlaka çöz dediklerimi soracak olursan da 3, 4, 5, 3'te ESŞ. Şu 3 denemeyi sınava girmeden ben senin yerinde olsam çözerdim. Ancak dediğim gibi sen farklı kombinasyonlarda kullanabilirsin. Fizik hakkında konuşacaklarımız bu kadardı. Atladığım bir şey yoktur diye düşünüyorum. Fakat varsa da yorumlarda yazabilirsiniz. Ben zaten yorumlara bakıyorum. Atladığım bir şey olursa da orada cevaplarım ki herkes nasibini alsın diyeyim. AYT rehberleri hız kesmeden gelmeye devam edecek. Hem videoları kaçırmamak için hem de beni birazcık daha böyle motive etmek, mutlu etmek istiyorsan abone olursan çok seviniriz diyeyim. Seviliyorsun. Kendine iyi bak. Görüşürüz.